Herkese merhabalar arkadaşlar. Karşınızda iki ay sonra Brawl Stars'ta yine beraberiz. Yine karşınızdayım. Tabii size öncelikle e, şunu söylemek istiyorum. Gerçekten kusura bakmayın. iki ay e, ağır günler yaşadık. Yani kendim, kendim ve mentalim ağır günler yaşadım arkadaşlar. E, ağır şeyler atlattım. Bayağı kötüydü. Şimdi biraz daha iyiyim. İşte sporuma devam ettim. Vücut geliştirme yapıyorum. Sporuma yüklendim biraz. Biraz kafamı dinledim. Biraz gezdim. Böyle birkaç bir şey daha yaptım. Ve oturmaya başladı arkadaşlar. Yani keyfim biraz daha oturmaya başladı. Moralim biraz daha düzelmeye başladı. Çok şişirmeden arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Hemen gene oynayalım arkadaşlar. Ee, Brawl Stars'ımızı. Godzilla etkinliği gelmiş arkadaşlar. Godzilla etkinliğimizde hemen şöyle göstereyim. Ben tabii ki de bu yumurtayı aldım arkadaşlar. Bu Godzilla yumurtasını bedavaydı, hemen çektim onu. Tabii bu Godzilla'nın sonucunda bana böyle bir mutasyon verdi. beş dakika, beş, beş gün on bir saatlik. Bu güzel. Yani her şeye etki, etkiliyor herhalde. Aynen. Bayağı etkiliyor her şeyi. Güzel bir şeye benziyor. Hemen e, Godzilla City Smash, yani şehir parçalamaya girelim arkadaşlar. Uzun zaman oldu. Arkadaşın bir tanesi de önceki Brawl Stars videosunun altına şey yazmış. Neredesin kardeş? Seri ver videoyu yazmış. Hemen veriyorum kardeşim. Attım fırına. Geliyor. Hemen parçalayalım arkadaşlar. Godzilla'yı aldık. Mecha Godzilla. Hemen şöyle yaklaşsana biraz bana. Haydi. Bir daha gel. Kanka toplayın şunu bak. Bu adam bir parçalıyor bizi ya. Dur. Tamam, alalım bunu. Hemen şehri yiyelim baba. Şehri yiyelim hemen seriden. Bunları yiyemiyoruz. Oğlum bu... Neyse. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hemen şehri parçalayalım. Arkadaşlar amaç bunda şehri parçalayacaksınız. Böyle. Öldük ama. Şehri parçalayacaksınız. Yukarıdaki yüzdeleri, yani adamların şehirlerine yüksek hasar vermeye çalışacaksınız. iki dakikanın sonunda, üç dakika dört dakika diyebilirim. Bu sürenin al bakalım oğlum. Sen de şunu al. iki üç dakikanın sonunda arkadaşlar Şehre, şehre en fazla zarar veren takım oyunu alıyor. Bu kadar basit aslında. Ama baya güzel, ben çok beğendim ya. Vurdum arkadaşlar onlara baya. Onlar kendilerine gelemezler. Onlar kendilerine gelemezler. Bak şurada bir tane gazi var. Hemen. O da öldü, o da öldü, o da öldü. O da öldü, sorun değil. Şu Godzilla'ya da vuralım ya. Baba vursana, çek şuna bir demirden pençe. Attın kalbime demirden pençe. Bu kadar ölmemiz hayra alamet değil arkadaşlar ama biraz da normal karşılıyorum. Uzun bir zaman oldu. Elimiz ayağımız donmuş baba. Şu Godzilla'ya vurmak lazım ya. Bir dakika. Şu Godzilla'ya vuralım mı? yüzde yirmi. Çok bir şey kalmadı. Aldık onu babacım. Bebeciğim. Aldık onu da. Çok boş yapma bari. Devam et. Aha koydum ona. Öldün mü sen? Öldüm de lan. Vallahi öldü salak. İyi, salak öldü. Baba vurun şunlara. Oğlum yüzde on kaldı lan. İndirelim bari seriden. Çok güzel oldu ya. Bizim takım harbi iyi oynuyor ya. Bizim çocuklar helal olsun. Öldün sen de babacım. Öldün öldün. Öldün. Nasıl ölmedin lan? Tamam ben öldüreceğim şimdi seni. Gel sen. Hadi gezmeye. Gezmeye aslanım gezmeye. Bitti zaten ya, aldık maçı. Çok güzel oynadık ya. Şu fark çok büyük bir fark aslında arkadaşlar. Çok büyük bir fark aslında. Ortalama bir hasar bulmuşuz ama elimiz alışacak arkadaşlar. Ben sizden önce birkaç tabii ki de alıştırma yaptım ama ya çok uzun süre oldu oynamadım gerçekten. Ee, hemen sizde arıyla da oynamak istiyorum. Arıyı da az önce açtık arkadaşlar. Şurada bak yumurtalar da birikiyor. Victory aldığınızda, yani her e, zafer aldığınızda arkadaşlar orada yumurtalar birikiyor. Yumurtaları alınca arkadaşlar size bir şeyler veriyor ama ne veriyor bilmiyorum. Bakacağız. Rewards diyor. Herhangi bir kazanım veriyor da. Ben aldım baba Godzilla'yı. Allah şuraya bak. Yürü baba. Sen ne anlatıyorsun? Sen ne anlatıyorsun? Bir gelsene buraya. Ulan nasıl kaçıyorsun? Aa, vur hemen şehrimize. Şehri yıkalım baba.
Yürü be Godzilla. Aha, camdan adamı gördüm, içeride yemek yiyordu. Al bakalım. Şöyle. Hoppa, sen de gittin. Sen de gittin. Al bakayım baba sana da. Hadi bir pencere. Al bakayım. Uf, bayağı iyi vurdum yalnız ha, var ya harbi parçaladık adamları. Bayağı parçaladık adamları. Bu kadar beklemiyordum ben. Aa, çok kötü oldu. Ya bu kötü oldu benim için. Evet, birkaç kill daha alıp ölseydim çok tatlı olacaktı ama yine iyi hasar vermişiz yani. Şu. Hop, aldık onu da. Güzel oldu. Kıpraşma dayı. Tamam, güzel oldu. Arkadaşlar bunun ultisi slow atıyor ama bu demirden pençeye işlemiyor. Şöyle yapalım da bari hasar vursun. Normal bir hasar vursun. Tamam. Aldık onu. Çok hasar verdirtmemeye çalıştım ama adamlar gerçekten vuruyor arkadaşlar ya. Ya baksana, bu epik karakter de bayağı vuruyor. Aa, nasıl doçladın onu? Allah belanı versin, bana vurma. Bana, ben küçük bir arayım. Allah Allah uçarım. Al bakayım. Gel ulan gel, korkmuyorum gel. Tam bir kolsuzum arkadaşlar. Uzun süre sonra böyle şeyler olabilir. Olabilir yani, beni biraz mazur göreceksiniz, yapacak bir şey yok. Aa, nasıl yemedin onu? Sen ye. Oo, bayağı vuruyorlar. Kanka vursanız da şehre vurun. Alo. Allah belanızı versin. Kafa tasınızı. Neyse. Bu oyunu verdik arkadaşlar. Bu oyun bitti ya. Bu oyunlar bitti bak. Mala bak. Kardeş adama niye vuruyorsun? Eğlendik eğlendik baba da. Yani. Yok abi. Ben kızdım. Gerçekten. Arkadaşlar böyle yumurta da veriyor. Böyle yumurtadan ne verdi lan? Bak mutasyonlu şey veriyor. Mutasyon veriyor. Ne verdi? Bu mutasyonları hep veriyor arkadaşlar.
Bayağı güzel bir şey verdi galiba. Evet, blank verdi. Bakalım. Aa, şey verdi lan, ne kadar güzel şeyler veriyor. Oğlum çok güzel şeyler veriyor ha. Bir sürü şey verdi. Gerçekten bir sürü şey verdi. Arkadaşlar ben bu etkinliğe bayıldım. Bana eğer verdiyse bunu. Hmm. Overbearing. Tamam. Gel abi hemen bir oyun daha atalım. Günün son, son oyunu. Böyle iyice pekişsin. Kafanıza yatsın. Arkadaşlar oyundan beni ekleyin. Beraber oynayalım. Deyin ki neredesin Dayko? Dayko de neredesin? Gel oyun oynayalım de. Bak şimdi birazdan. Gel bakalım arkadaşım gel. Gel. Gel gel gel. Öyle az önceki gibi şey yapamazsın yani. Ayı saldım arkadaşlar onun arkasından ki gitsin hasarını versin. Binalara falan vursun ya. Abi kimse binaya vurmuyor. Ben mi vurayım binaya? iki üç tane ayı bırakıyor direkt. Ayıları öldürecek şimdi. Arkadaşlar bu Charlie'ye biraz şey oynamamız gerekiyor. E, taktiksel oynamamız gerekiyor. Çünkü her an arkadan şey yapabiliriz. Dürtülebiliriz. Tamam. Bunu da aldık. Çok güzel. Al oğlum bunu. Al sana ayı oğlum. Şu mutasyon overbearing falan veriyor. Bu hoşuma gitti ya. Tamam, benim ayılar geziyor. Aynen kardeş. Bak vurdum şu an. Ben vurdum sana baya. Hemen. Aa, şeye bastık. Bombaya bastık baba. Bombaya bastık. Wild Rift oynamıyorum arkadaşlar. Sadece gelişmelere bakıyorum. Zaten bir şey olacak gibi değil artık yani. Bitik oyun. Sadece gelişmelere falan bakıyorum. Hiç bir gelişme yok doğru düzgün.
Hemen al bakalım bunu. Bunu da al. Sen de bunu al kardeşim. Sen almayacağım bunu. Bu oyunu bayağı iyi oynadık ha. Parçalamışız adamları. Bayağı güzel oynamışız ya böyle. Al bakayım. Lan Godzilla buraya gel lan. Al bakayım. Farklı ayılar. Vurdu. Öldü öldü o ya. Benim ayı öldürür onu. Öldüremez mi? Öldüremez de. Aldık maçı. Bayağı güzel arkadaşlar ya. Ben map'i falan beğendim yani. Güzel de hasar verdik. Ben map'i falan beğendim. Etkinliği beğendim. Bayağı güzel. Şu saatten sonra arkadaşlar her gün bir video gelecek. Eğer bu videoyu da beğendiyseniz yorum atın arkadaşlar. İyi veya kötü, güzel veya çirkin yorumlarınızı yazabilirsiniz. Hepsini açığım. Eleştirilerinizi açığım. Videoyu beğendiyseniz like atın. Çok beğendiyseniz abone olun. Destek olmak istiyorsanız abone olun. Şimdi arkadaşlar kendinize bakın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.